Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Google'a ne yazarsam geliyor. Bugün Minecraft'ı bitirmek için Google'ı kullanacağız. Ve bakalım Minecraft'taki Google'ın gerçek Google'la arasında hiçbir fark var mı? Çok az bir şey olabilir. Eğer daha fazla Minecraft ama videoyu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. PC vericisiyle başlıyoruz elimizde. Bu diyor ki sağ tıklayarak verini Google'ın veri merkezine ilet diyor. İletelim o zaman. Veri gönderiliyor Google PC ve oha 3, 2, 1 geri sayımı yapıyoruz şu anda. <coughs> Burası neresi? Google'a geldim lan. Yani şu anda ben ne istersem aratabiliyor muyum Google'da? Yemek söyleyebiliriz. Golden Apple, altın elma yazarsak bize ne gelecek acaba? Acaba? <gasps> Geldik, harbiden bir yere geldik. Elmayı al diyor. Tamam elmayı alalım da ben hiç güçlü değilim biliyor musunuz? Denemek istedim bu fight'ı, bu şeyi. Ben bunları yenerim lan ben bunları. Ben bunları yenerim lan. Buradan düşemiyorum değil mi? Düşemiyorum. Tamam, ben bunların hepsini yeneceğim. Bana odun lazım. Eyvah, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Ben tırmanırım, bunlar tırmanamaz. Çıkamıyorum, hiçbir yere tırmanamıyorum. Ha! Parkur. Tamam, bu parkurda beni öldüremezler diye düşünüyorum. Şu an bana saldırabilen var mı? İyi, bana saldıramıyorsunuz. Güzel güzel. Gözünüzün önünde sizi öldürecek silahları elde edeceğim. Tamam, silahım hazır. De yalnız ben Google'a altın elma yazdığımda böyle şeylerin çıkmaması gerekiyordu. Ne yazıyor bunların üzerinde? Altın Steve. Aa, altın Steve öldürüp bize altın elma mı verecek yoksa? Tamam, hepsini öldürüyorum o zaman. Zırhım yok, canım yok, açlığım düşük. O yüzden tehlikedeyiz. Ama hiçbir altın Steve'den korkmam ben. Çünkü Berk Muhammet de altından yapılıdır. Bunu unutmayın. Ölmeleri biraz sürüyor bu arada. Bana iki kez daha vururlarsa ben ölürüm herhalde. Altın zırhlarınızı da verseniz iyi olur biliyor musunuz? Oğlum bunları nasıl öldüreceğim? Ölmüyorlar. Bir tane tahta kılıcımız bitecek ve birisi daha yeni öldü. Güzel güzel, birisi öldü. Bir tane daha öldü. Düz bir tane elma düşürdü. Nasıl yani? Altın Steve düz bir tane elma mı düşürüyor gerçekten? Çıkın lan buraya. İyi, ben inerim. <gasps> Geliyorlar. Hadi bir tane de kaldı. İşte bu. Bir tane daha öldü. Bu ne? 48 tane altın, 6 tane elma. Tamam. Hepsini yendim, bize ne verecek şimdi? Bir şey daha eksik gibi hissediyorum. Bir şeyler daha bulmamız gerekiyor galiba. Bu ağacın içinde bir şeyler olabilir mi acaba? Bir şey diyeceğim. Bence bu ağacın içinde önemli bir şeyler varmış gibi hissediyorum. Hemen taş kazıp taş balta yaptım. Çünkü tahta kazmayı kullanamıyorum World Edit olduğu için. Bunu buraya böyle koymazlardı diye düşünüyorum bu ağacı. İçinde hiçbir şey yoksa. Çok da büyük ağaç. Ben nasıl bunun içinden bir şey bulacağım ya? Arkadaşlar, Allah ölüyorum. Bu ağacın içinde sandık olduğundan emin miyiz acaba? Her yeri aradım. 1,5 kalbim kaldı. Aha arkadaşlar, ben alakasız yerde arıyormuşum. Buradaymış ya. Google Golden Apple mı? Google'a aratılmış altın elma diyor. Peki bunu yersem ne oluyor bakalım? Normal bir altın elma ama Bize bir sürü efekt verdi. Güzel güzel. Abi altı elma yedikten sonra bizi geri gönderdi. Aa, çok iyi çok iyi. Yemeğimiz var artık. Artık yemek konusunda bir derdimiz kalmadı. Hayatımızın sonuna kadar bu altı elmayı yiyebiliriz. Oha çok iyi oldu bu. Bir daha yiyeceğim. Afiyet bal şeker olsun. Ben bir şeyler daha aratmak istiyorum. Çünkü şu an yemeğimizi düzelttik ancak silahımız yok. O yüzden nasıl bir silah istiyorum? Buldum. Nerf silahı istiyorum. Beni Nerf silahının olduğu bir yere götür. Atış talimi mi? <gasps> Atış talimi yapacağız. Hayır. Uzak durun. Atış talimi değilmiş bu. Bu atış talimi değilmiş. Ben atış talimiyim. Atış talimi olan benmişim. Eyvah. Neyse ki altı elmamız var. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Canımız azaldığı an altı elma yiyeceğiz. Ve hala doluyor canımız. Bir tane daha, bir tane daha altı elma yiyelim. Hiç heyecanlanmaya gerek yokmuş bu arada. Altı elmamız bizim hayatımızı kurtarıyor şu anda. Şuraya da bir tane atayım mı? Tam ortadan. Aa, vurmam da gerekiyormuş onları gerçekten. Oo, onları da vurmam gerekiyormuş. Bilmiyordum. Rastgele sıkmıştım. Şuna da sık. Şuna da sık. Şuna da sık. Şunu. Bu ve sonuncusu bu. Sizi de öldürünce galiba bir... Aa, geldi. Google Nerf lazeri. Tam hepsini öldürmeme gerek yokmuş. Bu ne, bu tilkiye benziyor. <laughs> Bana bak. Bu tilkiye benziyor. Aa, nerf atıyoruz. Hasarı ne acaba? Tilki silahı diyeceğim ben buna. Tilki silahımız nerede? Tilki vardı burada bir yerde. Aha, uyuyor. Hayır! Uyandı. Şuradan vursam vurdum mu? Vurdum. Oo, ölüyor. İki tane vuruş öldü. Güzelmiş ya. Fena değil, fena değil. Bir şeyler daha aratalım ama Google'a, değil mi? Oha, burayı güneşi aratırsak ne olur acaba? Güneşin çekirdeğini al mı? <gasps> Oo, uzaydayız. Güneş. Aa! Güneşin çekirdeği mi? Nasıl alacağım? Aşağı mı inmem gerekiyor acaba? Şu içeride bir şeyler mi var? Boss var galiba içeride. <gasps> Bakın bakın, boss var. Buradan öldürebilir miyim? Oo! Iskaladı. Enayi. Oo, ben bayağı hasar veriyorum. Bayağı içeriden de blokların içinden de ben çok az. Ölüyordum, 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 ölüyordum. O da bayağı hasar veriyormuş. Aşağı atlamak istiyorum ama ölmek istemiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Canım bayağı az kaldı ama her türlü aşağı inmemiz gerekeceğini düşündüğümden dolayı bir aşağı inmeye çalışıyorum ama sanki burası yeterli ya. Altı elma şeyimiz de var, kalbimiz de var. Ay, altı elma kalplerim gitti. <laughs> Neredesin güneş? O bu da vuruyor ha. Ama ben daha güçlüyüm çünkü benim Nerf silahım var. İşte bu. Bu ne? Ah, alamadım. Google arama sonuçları açıldı. McDonald's burger sipariş etmeye bir adım daha yakınsın diyor. <gasps> Güneşi aldık. Evet, burada. Bu güneş şimdilik böyle dursun elimizde. McDonald's'a ihtiyacım yok şu anda. Aç değilim. Sonra bakabiliriz McDonald's hamburgerine. Başka ne aratabiliriz? Çöl piramidi şey yapabiliriz. Aratabiliriz. Aşağı düşüyorum, yardım edin. Heh, mal teslim.
Ha? Bana ne oldu? Beni öldürdüler. <laughs> Nerede öldüm? Oha, bir şey geldi. Google Mega Çöl Tapınağı mı? Diğer eşyalarıma ne oldu? Dur bulacağım onları. Burada bir yerde öldüm. Hatta hemen şurada ölmüşüm. Güzel. Hiçbir şeyimizi kaybetmek istemiyorum çünkü biliyorsunuz. Bir alt elma yiyip bir canımızı düzeltelim. Sonra bunu ne yapalım bunu şimdi? Deneyelim bakalım. Sağa tıkladım. Hiçbir yere bir şey doğduğunu göremiyorum. Ben ne oluyor? Aa! Bu ne? Oha, çok havalı. Eyvah, burayı birazcık düzeltmemiz gerekiyor. Burayı birazcık boz. Burada nehir vardı, göl vardı da burada. Bunun içinde neler var acaba? Yeni eşyalar. Yeni havalı eşyalar. Çok havalı bir tapınağa benziyor bu arada derken. Oh, Netherite ve elmas kaynıyor. Sandıkta ne var? Özel bir tane altı elma görüyorum. Tam olarak bilmiyorum bunun ne olduğunu. Wither iskelet kafası diyor bir tane. Bir tane daha bu altı elmadan. Daha fazla değişik altı elma. Aa, antik totem. İlginç bir totem, tamam. Bu ne? Bu da altı elma, okey. Peki bu totem ne işe yarıyor? Ölümsüzlük totemi. Her sağa tıkladığımda ölüyorum ama geri geliyorum. Okey. Altı elmaya bakalım. Wither kafasından daha güvenilir gözüküyor. Düz bir tane altı elma, okey. Wither kafasını... Allah! Bu ne? Wither çıktı direkt. Eyvah! Totemi mahvedecek ama. Totemi mahvedecek ya. Ve bayağı bana kalp verdi bu kask. Kask mı giydim ben şu anda? Evet, Wither kaskı giymişim. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hemen öldüreceğiz bunu. Nerf silahımız aşırı güçlü. Aşırı güçlü. Harbi bu ne oğlum? Ya hiçbir şey yapamıyor bana bu. Sen daha altı elma yiyeyim, Google'lanmış altı elma. Bana hiçbir şey yapamazsın sen. Bana hiçbir şey yapamazsın. Sadece tapınağı biraz bozdu. Biraz tapınağı mahvetti diyebiliriz. Aa, Creeper. Uzak dur benden. Akşam olmuş. Güneşle beraber gündüz yapalım hadi. Hadi hadi güneşimizi kullanıp gündüz yapalım. Koydum. Gidiyor. Harbi gündüz mü olacak? Bekliyoruz. Harbi gündüz oldu. Harbi gündüz oldu. Helal olsun be. Mükemmel. Güneşimizi harcadık. Gündüz yaptık. Bir kere ölüp uyanalım. O zaman Google'a yeni bir şeyler aratalım. Among Us. <laughs> Hadi bakalım Among Us yazınca ne gelecek? Imposter sensin diyor. Imposter ben miyim gerçekten? Tamam impostor benim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yardım edin. Hepsini öldürmem mi gerekiyor? Bakayım. Aa, vuruyorum, küçücük şeye vuruyorum. Tamam. Nerf silahla öldürüyorum hepinize. Aa, ben de Among Us oldum. Ben de Among Us oldum. Tamam, hepsini öldürüyorum. Hepsini öldürüyorum. Bir şeyler düşürüyorlar. Ne düşürüyorlar? Bu ne? Şüpheli et. He, sas. Şüpheli et bu. Tamam anladım. Öldürelim bütün Among Us karakterlerini. İmpostor ben değilim. Arkadaşlar çok ciddiyim. Ben impostor değilim. Ben impostor değilim. Şu niye sen de impostorsun kesin ha. Sen kesin impostorsun. Hayır vuruyor.
Var mı başka hayatta kalan? Başka Aa, burada dövme var. Buna tıklayalım. Ha, geri geldim. <laughs> Bu muydu? O eşya geldi. Among Us armoru. İşte gerçek Among Us oldum şimdi. Şimdi gerçek Among Us oldum. Et ne veriyor bize acaba? Yiyemiyorum. Canıma baksanıza, bu ne? Ben aşırı güçlü bir şey Among Us oldum. Ay, gerçek impostor böyle olur arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yeni bir arama yapmak istiyorum. Aklıma çok iyi bir arama geldi. Götür beni, götür beni oraya götür hemen. Kendimi aratacağım. Google'a Berk Muhammet yazarsak ne çıkıyor bakalım? Mal teslim ediliyor. Tepeye düşecek, yine ölmeyeyim, yine ölmeyeyim. Hiçbir şey olmadı. Aa, geliyor bak. Kesin bu yüzden ölmüştüm az önce. Kafama düşmesin. Allah! Niye bu kadar yakın düştü bana ya? Bu ne? Google Berk Muhammet YouTube. <laughs> Oha, totem gibiyim. Totem gibi elimde taşıyacağım kendimi. Tamam, buna ne yapmamız gerekiyor? Berk Muhammed'i nereye koysak? Burası da çok kötü bir alan ya. Her yer orman. Aa burada var, burada bak, burası bir şey. Burası boşluk alan. Tamam. Buraya koyalım Berk Muhammed'i. Berk Muhammed'i yen mi? Hayır. Hayır ben Berk Muhammed'le kapışmak istemiyorum. Berk Muhammed de çok güçsüzmüş. Bu ne? Taş baltayla öldürürüz Berk Muhammed'i. Berk Muhammed'in nerf silahını verelim. Al Berk Muhammed, sen nerf silahla oyna. Ben seni taş baltayla yenerim. Sen biraz kötü bir oyuncu gözüküyorsun Minecraft'ta. Berk Muhammed'in kolu. Korsanlara ait bir kol diyor. Aa, çok havalı. Ne yapıyor bu? Kırıyor mu bir şeyler? Yo. Şu anlık düşman göremiyorum, o yüzden bekleyelim. Düşman görünce kullanırız kolumuzu. Sanırım hasar masar veriyordur, bir şey veriyordur yani diye düşünüyorum. Buldum, yeni bir şey daha buldum Google'a aratabilecek. Minecraft'ın gerçek reisini aratacağız Google'a şimdi. Google'a Technoblade'i aratacağız, bakalım ne gelecek. Canım gitti. Niye canım mal teslim ediliyor? Yine şuraya bir yere bir şey düşecek. Aa, geliyor. Geliyor. Yine kafama düşmesin lütfen. Çok korkuyorum şu şeyden. Mallardan. Bu sefer de acaba Technoblade'i mi yenmem gerekiyor? Evet, Technoblade'i yenmemiz gerekiyor. Technoblade'i yeneceksek o zaman bütün silahlarımıza ihtiyacımız var. Çünkü Technoblade dünyanın en iyi Minecraft oyuncusuydu. Abi şu Blade yiyeyim bir tane. No, o etrafımda kılıç var. İyi oldu. İyi oldu. Technoblade'i hemen doğuralım. Gel Technoblade Reis. Seni Berk Muhammed'in kolu. Oha, çok güçlendim. LoL'deki Aurelion Sol gibi oldum he. Bu kol vuruyor mu bilmiyorum, şu anda ben vuruyorum. Technoblade üzgünüm, kolay oldu birazcık ve çok güzel bir şey düşürdü. Bu ne? Technoblade'in asası diyor. Ne yapıyor? Aa, sağ tıklayınca etrafı renklendiriyor. Aa, çok havalı. Peki üzerinde koşabiliyor muyum? Evet, üzerinde koşabiliyorum. Aa, kendimize köprü yapabiliyoruz gibi bir şey olmuş bu. Ben normal bloklarla köprü yapmayı bilmediğim için bu çok iyi olmuş. Şöyle hemen Bedwars'a gireriz bu asayla. Böyle pıt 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 hepsini vururuz. Google'a rastgele bir kelime aratacağım sadece. Bir renk aratacağım. Mavi. Google blue dersek bize ne gelecek? Herhangi bir şey gelecek mi? Mal test. Mal geliyor yine. Mal gelsin, yerimi değişeyim. Keşke bir tane daha güneşim olsaydı da. Bu sandıkta ne varmış? Maviye dokunursan ölürsün. Oha, başka bir YouTuber'ın olayı bu. Thumbnail'a benziyor. Tamam, sağa tıklayalım bakalım götürsün bize. Maviye dokunma. Her yer mavi. Maviye dokunmayıp nereye gitmem gerek? Aa, acaba... <laughs> <laughs> Eyvah, burada mavi çıkıyor. Burada mavi çıkıyor. Bir saniye, bir saniye, ben normal yapacağım. Tamam, normal yapacağım. Şöyle gidelim. Maviye dokunmadan. Nereye gitmem gerekiyor ama? Eyvah, iskelet miskelet. Keşke bir güneşim daha olsa ya. Nereye gideceğim ben? Eyvah, şunları uzaktan öldürsem. Şunlar bana gelirse sıkıntı çünkü. Nereye gitmem gerekiyor? Bakın bir yükseleceğim az bir şey. Aha! Şuraya gitmem gerekiyor demek ki. Tamam, önce şuraya atlıyoruz. Bu mavilere basarsam ölür müyüm acaba? Riske atmayacağım ya. Ölmek istemiyorum biliyor musunuz? Tam altımdaki blok. Bu mavi değil. <laughs> Tamam, şuraya yetişiriz. Allah! 23 saniye kala başardık. Bakalım ne verecek bize? Hediye yok mu? Ödül vermeyecek miler mi bana? O zaman kendi ödülümü kendim alacağım lan. Bu sefer de McDonald's hamburgeri sipariş edeyim de kahvaltı yapayım. Ne bileyim, canım acıktım arkadaşlar. Bugün yemek yemedim. Hamburger yiyelim bari. O zaman buradan kendime bir tane cheeseburger söyleyeyim arkadaşlar. İyi olur ya. Cheeseburgerimizi de yeriz, iyi olur arkadaşlar. Aa! Kapıcı oldu lan. Çok hızlı, çok hızlı. Arkadaşlar afiyet olsun. Cheeseburgerimizi aldık. İşte bu videodan da karlı çıktık arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.